Şanlıurfa'nın tarihi ve turistik ilçesi Halfeti ilk kez düzenlenen flyboard ve jet ski gösterisine ev sahipliği yaptı. Batık şehir olarak bilinen Halfeti'de gerçekleşen etkinlik hem görsel bir şölen sundu hem de izleyicilerden yoğun ilgi gördü. Doğal güzelliği ve eşsiz manzarasıyla Güneydoğu Anadolu bölgesinin önemli turizm merkezlerinden biri olan Halfeti, su sporları alanında da adından söz ettirmeye başladı. Türkiye Flyboard Şampiyonu Kahraman Aktaş ve ekibi tarafından düzenlenen etkinlikte sekiz jet ski ve bir flyboardla gösteri yapıldı. Renkli görüntülerin oluştuğu etkinlikte bazı yerli turistler de flyboard deneyimi yaşama fırsatı buldu.